Merhaba arkadaşlar. Hadi kay. Pikniğe geldik. Söyledim merhaba arkadaşlar dedim annem. Hadi çık kay. Ben seni tutacağım, tamam mı? Kaydırak çok yüksek. Gel. Heh, dur bekle beni. Topu şuraya koyalım. Evet çok yüksek. Ben tutacağım seni. Gel. Beraber kayalım gel. Otur sen, ben tutacağım. Gel otur. Tutacağım tutacağım. Annem ben buradan çıkamam. Bak abi nasıl kayıyor. Bak gördün mü? Bak kayıyor. Gel. Gel. Tutacağım seni. Vurmayacaksın bir tane. Ben seni tutacağım. Tutacağım aşkım. Tamam o zaman in aşağı hadi. İn ha. <laughs> Korkak. Ben seni tutacaktım aşkım. Geliyor musun? Nereden ineceksin? Dur bekle o zaman. Tut elimi. Gel tut. Hah. Yavaş. Tamam hadi yapabilirsin. Düşmezsin. Tamam oturarak in o zaman. Otur. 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 Heh. Otur. Sen de oradan in. Heh. Bak burası böyle kayıyor. Gel otur. Otur şimdi. Heh. Otur papanın üstüne. Ama bacakların acıyabilir, tamam mı? Yavaş. Gel.
Bak acımıyor.
<laughs> Nereye gidelim? Ördeklerin yanına mı? Tamam mama yiyelim gidelim. Ama inmen lazım ilk önce ördeklere gitmemiz için. Baba nerede?
Orada.
Hani? Ha orada. Hadi gel in. Ya kay ya in. Hangisini yapacaksın? He? Hadi kay. Ay çok polen. Hı.
Çok da şey değil Ahlas bak. Ben seni tutarım. Tutarım annem. Gel elimi tut otur.
Onu da yerine koyup gelirsen biraz daha veririm.
Bacağını vurmayacaksın bir tanem. Ben seni tutacağım annem.
Onu koyup gelirsen hepsini
O zaman gel maç oynayalım. Haydi gel. Geliyor musun? Nereden ineceksin? Tamam. Gel. Heh. Aferin. Tamam. Bir tane daha. Kucağıma alayım ben seni. Dur gel. Oo, bana, oh, kafam acıdı.
Kafam.
Kafam acıdı. Hadi bay bay de bana. <laughs> İn hadi. Heh. Çıkabilecek misin? Hadi yapabilirsin hadi. Tut. Tut tut tut. Beraber. Aferin. Aferin. Hadi evet. Aferin benim oğluma. Heh. Tamam ben tutuyorum tamam mı seni? Yavaş çık. Yavaş tamam. Hı. Hadi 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 hadi. Aferin. İşte çıktın. Gördün mü? Heh. Dikkat et yavaş. <laughs> Tamam hadi bana bay bay de. Tamam çıkacaksın. Öpücük at bana bir. Bay bay de.
Bye bye.
<laughs>